Atatürk'e sevgi ya da saygı beslemek caiz midir sorusuna gelince kardeşim, bu sorunun cevabını Kur'an'ın eleştirel üslubuyla vermek istiyorum. Kur'an'a baktığımızda Atatürk'ün ilkeleri, yasaları, onun ideolojisi ve kanunları temelde İslam'ın temelleriyle çatışan, zıt, muhalif, şirk, küfür ve haram esaslarına dayanmaktadır. Nasıl ki Kur'an'a göre Nemrut ve Firavunlar ideolojileriyle, yasalarıyla, yönetim şekliyle Allah'a isyan ettiler, Allah'ın iradesini hiçe saydılar. Nasıl ki peygamberlerle çatıştılarsa aynı şekilde Atatürk'ün tüm ideolojik yapısı Kur'an'a taban tabana zıt ve isyan, aynı zamanda muhalif bir düşünce yapısına sahiptir. Bu açıdan nasıl ki Kur'an'a göre Firavun ve Nemrut ya da Ebu Cehillere saygı ve sevgi beslemek küfürse, aynı şekilde Atatürk'ün Allah'a karşı olan ideolojik yasaları, ona muhalif, ona isyan olan, Allah'ın haramını helal, helalini haram eden, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı ilahi ilki ve kıllarını hiçe sayan ve tamamıyla Allah'ın kullarını kendi ideolojik verileriyle yönetme noktasında rol oynaması sebebiyle asla caiz değildir. Hatta bu sevgi ve saygı Kur'an'a göre küfürdür ve bu ideolojiye bağlı kalmak asla caiz değildir.